Selam millet, Kitap Sever Karaduz kanalından İlknur. Bugünkü konum bitirdiğim serilerden bahsetmek istiyorum size. Bitirdiğim seriler için size 4 tane seri seçtim. Bunun ilkinden başlayalım. İlk serimi şöyle göstereyim. İlk serim herkesin okuduğunu varsaydığım FGP serisi. FGP serisi çok yankı uyandıran serilerden biri. Seveni de var bu serinin, sevmeyeni de var. Serinin ana karakterlerinden şöyle bahsedelim. Ana karakteri, baş karakterimiz Can Manay. Can Manay bir psikolog, ayrıca TV sunucusu ve ülkenin hatırı sayılı kişilerinden. Egosu tavan yapmış bir insan ve her şeye sahip olabileceğini zannediyor. Bir diğer kişiye gelecek olursak Duru. Duru dansçı. Duru adı gibi çok, yani kitapta anlatıldığı üzere söylüyorum size. Duru adı gibi Duru çok güzel bir kız. Ama bence <laughs> tam olarak ne istediğini bilmiyor. Bir diğer karakterimize gelecek olursak Özge. Özge gazeteci ve kendinden emin. Tabii bazen boşluğa düştüğü anlar oluyor. Fakat benim en sevdiğim karakterlerden biri Özge'ydi diyebilirim. Bunun dışında Bilge var. Bilge de üniversiteye gidiyor. Bilge, Duru bunlar hepsi aynı üniversiteye gidiyorlar. Bilge birazcık basit bir karakter kalmış. Fakat serinin ilerleyen dönemlerinde kendinden emin bir kişi olarak çıkacak karşımıza. Bir diğer bahsetmek istediğim kişi de Deniz. Deniz Duru'nun erkek arkadaşı. Ayrıca okudukları okulda öğretim görevlisi, öğretmen diyebilirim. Bu FGP kitabı gerçekten beni etkiledi. Ama tam anlamıyla da etkiledi diyemem. Şey gibi beklemiştim aslında ben. Biraz sonra bahsedeceğim. Gri'nin 50 tonu tarzı kitap şeklinde beklemiştim. Ama değil. Şöyle bir şey var. Bu kitapta farkındalığını fark et tarzında bir şey var. Yani bu kitap gerçekten bana çok farklı geldi. Okuduğum en farklı serilerden biriydi diyebilirim. Gerçekten 5 üzerinden 4 veriyorum. Okumanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer serime geçecek olursak. Bu serime ben 5 üzerinden 5 verdim. Bu Aşk Tüm Zamanların İçinden Geçer serisi. Bu ben 3 kitabı 5 günde bitirdim. Soluksuz okudum diyebilirim. Buradaki konumuza gelecek olursak spoiler vermek istemiyorum aslında da. O yüzden kısa kısa geçmek istiyorum ya da nasıl telaffuz edeceğimi bilemiyorum. Şöyle bahsedecek olursak ana karakterimiz Gwendolyn. Belki yanlış telaffuz edebilirim. Gwendolyn adında bir kız. Ve Gideon mu? Evet, belki telaffuzum gene yanlış olmuş olabilir. Bir erkek. Gwendolyn nasıl bir karakter? Gwendolyn, saçmaladım ya. Of. Arkadaşlar genelde videoları gece çekiyorum çünkü çalışıyorum. İş güç derken kesinlikle vaktim olmuyor. Kitabın konusuna geleyim ben. Kitabın konusu gen okuyucular var. Gen okuyucuları var. Yani zamanlar arasında yolculuk yapıyorlar. 11 mi 12 tane mi ne karakter var. 11-12 kişinin kanı, daha doğrusu karakter demeyeyim de farklı kişilerin kanı birleşince bütün zamanlar arası yolculuk yapabiliyorlar. Bununla ilgili bir kitap. Fantastik ve gerçekten aşk dolu, fantastik dolu. Yani benim gibi aşk ve fantastik dolu kitaplar seviyorsanız okumanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi 5 günde 3'ünü de bitirdim ve puanım 5 üzerinden 5. Bir diğer seriye gelecek olursak, bunu da herkes okudu. Şöyle, Gri'nin 50 Tonu serisi. Hatta ben bu kitabı ne zaman okumuşum? Görüyor musunuz tarihi? 2013. İlk çıktığı dönemlerde herhalde. Basımı, ha evet, ilk basımı 2012'ymiş. İlk 2012 Kasım'mış ve ben 2013'te almışım. Bu kitabın <laughs> üçünü de ben 5 günde bitirdim. Soluksuz okudum. Şimdi kitapla ilgili yine söyleyeceğim, olumlu yorumlar da var, olumsuz yorumlar da var seriyle ilgili. Olumsuz yorumlar genelde kitabın çok cinsel içerikli olduğunu düşünüyorlar. Ama ben tamam, doğru söylüyorlar. Çok cinsel içerikli bir kitap. Fakat şöyle düşünmüyorlar. Ben şu açıdan baktım. Cinsel içerikli olup olmasına bakmadım. Fakat şöyle söyleyeyim. Ben baş karakterimiz Kristen'ın Anna'ya neden öyle davrandığı, yani herkesin geçmişinde yaşadığı sıkıntılar vardır. Ben nedenini merak etmiştim. İyi ki de merak etmişim. Cinsellik dolu diye okumaktan vazgeçmediğime çok sevindim. Ve puanım 5 üzerinden 5. Kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer serim. Bunun da okuyanınız vardır. Bu seri artı Debbie'nin diğer kitapları diyebilirim. Şöyle. 9 kitap herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Küçük Mucizeler Dükkanı serisi. Bu Küçük Mucizeler Dükkanı serisi Bir Yumak Mutluluk, Bahçemde Yeşeren Umutlar şeklinde böyle gidiyor. Ve ben bu 9 kitabı yaklaşık 3 haftada okumuştum yoğunluktan yanlış hatırlamıyorsam. Debbie'nin yani yazım tarzı rahat, hiçbir kitabından sıkılmazsınız diyebilirim. Benim gibi böyle rahat kitapları seviyorsanız, daha doğrusu bundan şöyle bahsedeyim, şöyle tutayım. Bundan şöyle bahsetmek istiyorum.
Debbie'nin kitapları genelde şey böyle, bu kitaplarda anlatılanlar, Küçük Müzler Dükkanı'nda anlatılanlar kadınlar, yani şöyle bir anlatayım. Bir kadın var, dükkan açıyor ve yanında da sorunları olan, hayatında mutsuz olan kişileri topluyor, onlara örgü dersi vermeye başlıyor. Ve öylelikle herkesin hayatına giriyorsunuz her kitapta. Ve bunların acılarını da birlikte yaşıyorsunuz, üzüntülerini de birlikte yaşıyorsunuz. Bence okunabilecek bir kitap. Ay kusura bakmayın, yoruldum. Hızlı da gitmiş olabilirim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben şu an şimdilik size dediğim gibi 4 seri gösterdim. Başka seri okudum mu? Okudum ki zaten görüyor musunuz? Bazı yerler yukarıda da boş, şurada da boş. Birkaç seri daha var okudum. Onları bir başka videoda çekmek istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Görüşmek üzere.